Selamlar herkese. Yeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda soru setleriyle insan kaynaklarıyla alakalı deneyimlerimizi paylaşacağız İrem'le beraber. Hem eğlenceli hem öğretici hem de deneyimlerimizi aktardığımız bir bölüm olacak. O zaman hazırsanız başlayalım.
Bir iş görüşmesinde duyduğun en tuhaf soru neydi?
Kayseri'de bir firmayla görüşmüştüm. Çeyiz parası toplamak için mi çalışıyorsun gibi bir soru gelmişti. Kayseri'de <laughs> kurumsal bir firma olmasına rağmen aşırı şaşırtmıştı. Enteresandı benim için.
Benim de Eskişehir'de bir firmaydı. O zamanlar daha yeni evliydim. Çocuk olduktan sonra anne babanız Eskişehir'e mi taşınacaklar diye sormuştu. Yani <laughs> konudan çok bağımsız bir şekilde işle alakası olmayan. Sonrasında ben de görüşmeyi orada bitirmek istedim zaten.
Bir insan kaynakları uzmanı olarak bunu yapamazsın dediğin ama yaptığın bir şey var mı?
İnsan kaynaklarında genelde bir günde 15 tane mülakat yapamazsın normalde. Ama ben startup firmasında günde yaklaşık 3 ay boyunca 15 tane mülakat yaptım.
Arttırıyorum. 20-25 arasını görmüşlüğüm var.
<laughs> Tebrikler.
<laughs> Ofis olarak 100'e yaklaşmıştık ama yani benim kişisel rekorum 25 herhalde.
Bir CV'de gördüğün en ilginç yetenek neydi?
El bakımı. <laughs> Yani LinkedIn'da gördüm başvurularda incelediğimde. Bir arkadaş el bakımı iyi yapabildiğini yazmış. Biz de böyle tüm arkadaşlarımız toplaştık. Dedik ki acaba şey mi var? Güzellik merkezinde eğitim almıştır, bir şey vardır, o yüzden yazmıştır. Hiç alakası yok. Demek ki herhalde evde kişisel anlamda el bakımı, yüz bakımı gibi şeyleri kendi yapıyor. Bunu da yeteneklerine eklemiş. Çok enteresandı benim için.
Benim de tarot falı bakıyor olması. <laughs> Açıkçası çok garip geliyor. Bazı insanların ilgisi oluyor, mülakat o yöne kayıyor, fal hakkında konuşmaya başlıyorlar. Yani ben hiç ilgilenmiyorum ve tarot falı hani hobisidir, bakar ama bana garip geliyor.
Mülakatlarda en sevdiğin buz kırıcı soru hangisi?
Ben senin 8 yaşındaki kuzeninim. Bana veri tabanını anlatabilir misin? Ama kavram vesaire bilmiyorum gibi böyle tatlı Microsoft'un işte diğer büyük şirketlerin sorduğu sorulardan bir tanesi. Yaratıcılıklarına ve gerçekten bilip bilmediklerini orada tespit edip en temelde bir şeyi nasıl anlatabileceklerini gözlemliyorum. Zaten yaratıcı olduğunda orada görüyorum. Cevapları veremiyorsa da, örneklendiremiyorsa da zaten tam anlamıyla bilmediğini ya da net cevaplar veremediğini görüyorum. Direkt eliyorum zaten. Eleme sorusu benim için.
Bu arada Kübra'ya katılıyorum. Çünkü bazen şöyle şeyler yazıyorlar mülakatlara. Şu kulüpte yöneticiydim, işte şu dernekte projede görev aldım diye. Sen o dönemdeki birini tanıyorsan ya da herhangi bir projesini anlatmasını istiyorsun. Anlatamıyorsa anlıyorsun ki dernekle hiç alakası yok. Ya da işte oradaki öğrenci topluluğuyla hiç alakası yok. Yalan söylemiş. Buradan bu ortaya çıkmış oluyor. Ben de şeyi sormayı seviyorum. Kendini üç kelimeyle özetle değil de çevrendekilere sorsak seni nasıl tanımlarlardı? Senin hakkında işte olumlu ya da olumsuz ne söylerlerdi? Ben de bu soruyu sormayı seviyorum.
Bir iş ilanı yazarken başına gelen en komik an neydi?
O dönem ChatGPT yoktu. Ben 2017 yılında <laughs> çalışıyordum. Yazılım firmasında çalışıyordum ve şu an anlıyorum, o dönem bilmediğim için garip geliyor.
Tüm dilleri yazdırmıştı yöneticim bana. Zaten <laughs> onu bilen biri bizde neden çalışsın? O yüzden garip geliyor. Yani o dönem dilleri bilmediğim için o ne söylerse yazmıştım ve ilanı çıkmıştım. Gelen profillerde zaten maksimum bir iki dili biliyordu. Benim için enteresandı.
Genelde zaten kopyala yapıştır oluyor bu ilanlar. İnsan kaynaklarına işe alımcı arıyorlarsa özlük bilmesini de istiyorlar. Çünkü özlükten biri çıkarsa onu oraya da kullanırım diye düşünüyorlar. Genelde benim yaşadığım şeyler de benzerdi. Özellikle mühendislik alanında kullanacağın analiz cihazı bellidir. Ama senden diğer 10 cihazı da bilmesini isterler alınacak kişinin. Senin tabii ki buna uygun bir profilde birini bulman çok zor. Hem yöneticiyi memnun etmen çok zor, hem de buna uygun birini bulman çok zor. Ben de en çok bunda zorlanıyorum.
Hiçbir adayı kesin alırız deyip mülakat sırasında fikrini değiştirdiğin oldu mu?
Şu anki çalıştığım yerde stajyer alımı yapacaktık. Rakip bir firmada gönüllülük yapmış biriydi. Çok iyi başladı, çok iyi bir referansa geldi zaten. Takım arkadaşımızın referansı da geldi. Ekip arkadaşımla arkadan yazışıyoruz. Çok iyi bir aday, tam istediğimiz gibi bir aday. Bize en son söylediği cümle şuydu. Benim bakış açıma ihtiyacınız olduğu için aldınız beni mülakata, değil mi? Bana ihtiyacınız var. Ben olmazsam işte o rakip firma gibi işler yapamazsınız. Benden içeriden bilgi almak için beni tercih ediyorsunuz, değil mi dedi ve orada mülakat direkt down oldu <laughs> ve almadık. Sonra da işte arkadaş enteresan bir arkadaş olduğu için etrafta da farklı farklı sohbetler etmiş. Sektör küçük ama duyuyoruz biz. <laughs> Onu da buradan <laughs> mesaj göndereyim. O yüzden girdiğiniz mülakatlar sonrası LinkedIn'da ya da Twitter'da böyle sallamasyon ya da uygun olmayan cümleler kurmayın. Hayatta farklı noktalarda karşılaşırız. İşe almam. Söyleyeyim. <laughs>
Mülakata kendinizden emin gidin. Sizin bana ihtiyacınız var demeye getirmiyorlar aslında ama ben size şunu katabilirim, bunu katabilirim şeklinde konuşun diyorlar. Haklılar. Tabii ki bunu yapmalarını beklemiyorlar kimseden. Böyle yapılması benim de hoşuma gitmiyor. Genelde CV'ye bakıyorum, pozisyona çok uygunmuş gibi geliyor. İşte bütün isterlerimi karşılıyor, fazlası var. Konuşmaya başlıyorum adayla. Aslında ekip çalışmasında hiç bulunmamış. Kendini ifade edemiyor, yetkinliği yok. Sadece ya iyi yazıyor ya birilerine yazdırmış CV'sini. Genelde öyle adaylarla devam edemiyoruz.
Çalışanlar neden insan kaynaklarından çekinir?
Çünkü tüm bilgiler onlarda. Hem yöneticiyle hem sahadaki çalışanlarla bir köprü olarak çalışıyor insan kaynakları. Yani söylediği herhangi bir cümle üst yönetime gideceği için çekiniyorlar diye düşünüyorum. Gidiyor da bu arada. <laughs> Söyleyeyim, gidiyor. <laughs>
Yani dedikodu demeyelim de bilgi paylaşımı yapıyoruz diyelim.
Çalışanlar bir insan kaynakları uzmanından ne bekler ama aslında yanılır?
Boş boş oturduğunu bekler. Şöyle, şu anki çalıştığım firmadaki bir İK'cı arkadaşım mülakata giriyor. Mühendis arkadaş diyor ki, şu anki çalıştığım firmadan çok sıkıldım, İK'cı gibi boş boş oturuyorum diyor. Boş boş oturmuyoruz. <laughs> İlk öncelikle bunu söyleyeyim. İK'nın ana temelinde şu var arkadaşlar. Doğru kişiyi doğru yere yerleştirmek zorundayız ki hem şirket mutlu olsun hem kişi mutlu olsun.
İki taraf da mutlu olursa zaten doğru yeteneği bulup doğru bir şekilde kariyer path'ini çizmiş oluyoruz. O yüzden yaptığım şey çok kritik. Özellikle bu startup, yeni startuplar, patron şirketleri, CEO'lar kendinin seçeceğini zannediyor adayları. İlk şirketimde öyle olmuştu. Öyle bir şey yok. Burası bir bilim. Kişilik tipi testi var, sınavları var, doğru adayları seçmek için mülakatları var, puanları var ve arkada bir matematik var. Özellikle mühendis arkadaşlara söylüyorum bunu. Ona göre tercih ediyoruz.
İK'yı bir sihirli değnekmiş gibi görüyorlar. Bir şey isteyelim ve insan kaynaklarındaki arkadaş bunu hemen yönetimle halletsin. Hemen olsun, hemen hemen olsun. Biz aslında sadece aracıyız. Yani duyduklarımızı, gördüklerimizi, işte gelen talepleri ilgili mercilere iletiyoruz. Bunların çözülmesi için uğraşıyoruz. Ama işte ben insan kaynaklarına bildirdim, hala bu sorun çözülmedi. O yüzden bunlar bir şey yapmıyor olarak bakıyorlar genelde.
Bir çalışan motivasyon konuşmasında hiç komik bir yanlış anlama yaşadın mı?
Ben öğrenci toplulukları yönetiyorum bu arada. Öğrenci topluluklarında benim zaten ana şeyim mentörlük vermek ve ben mentörlük verdiğimi düşünürken kişilere böyle tatlı tatlı öneriler bulunurken onlar o durumu Z kuşağı da olmasından kaynaklı. Ben bu arada Y kuşağıyım. Yanlış anlayıp feedback'imi bambaşka anlayıp yıl içerisinde beni çok zorlayacak hareketlerde bulundu, davranışlarda bulundu. İyi bir anlamda feedback verirken farklı anlayıp süreç çok farklı bir noktaya geldi. İletişim kazası oldu o noktada.
Benim de feedbackle ilgili sıkıntı olmuştu. Yani birine bir geri dönüş verdiğinizde sizden sanki onu kendinizin düzeltmesini istiyor. Yani siz ona diyorsunuz ki bunu böyle yapalım. O da diyor ki tamam, nasılsa İrem bunu böyle yapacak. Benden bekledi. Bu şekilde bir çözüme varamadık tabii ki.
İş görüşmesinde adayın verdiği en beklenmedik cevap neydi?
Biraz önce bahsettiğim buz kırıcı sorularda adaya şey demiştim işte, <laughs> o soruyu sordum. Dedim ki ben senin 8 yaşındaki kuzeninim, bana veri tabanını anlatabilir misin? Bana şöyle dedi, saçma sapan sorular sorma dedi. <laughs>
Senior mıydı bunun geldi?
Yok, yeni mezundu bu arada. Hayatım boyunca unutmuyorum yani. Çocuğun kariyerine LinkedIn'de ara ara bakıyorum. Yani izliyorsan <laughs> hala takipteyim. Çok sinirlenmiştim. Adayın bu arada CV'si çok iyi, yetenekleri, işte GitHub profili falan çok iyi. Ama çok kötü feedback verdiğim için tavır ve yaklaşımda adayı almamıştık.
Ben de herhalde yönetici, danışman şikayeti dinlemeyi sevmiyorum bu alanda. Genelde işte ya öğrenciyken projede yaşadıkları bir sıkıntıyı anlatıyorlar. Ekip çalışmasını anlatmaya çalışırken hocasını şikayet ediyor, arkadaşlarını şikayet ediyor. Bana şikayet lazım değil. Sen o sorunu nasıl çözdün? Ben bunu bilmek istiyorum. Ya da iş yerinde yaşadığı işte yöneticisini şikayet ediyor. Yöneticisi yüzünden işten ayrılmış. Ya genelde gittiğiniz yerlere kendinize kötü izlenim bıraktırmayın arkadaşlar. Çünkü belki o yöneticiyle tekrar çalışacaksınız. O yöneticinin çalıştığı biriyle tekrar çalışacaksınız. Sizi işe alan kişilere bununla ilgili ayrıntı verirken çok dikkat edin. Çünkü Ters yönde bir intiba bırakmış oluyorsunuz.
İnsan kaynakları uzmanı olduğum için en garip yerde bana sordukları bir şey oldu. O neydi?
Maaşla alakalı sorular soruyorlar. İşte bu arkadaşın maaşı ne? Bana içeriden söylersiniz. İşte hallederiz. Kimseye söylemeyeceğim vesaire. Söyleyemeyiz arkadaşlar. <laughs> Yani neden sizin yüzünüzden işten atılalım? Bilsek de hiç kimsenin maaşını kimseye söyleyemeyiz.
Herkes elden bir CV tutuşturmaya çalışır. Bir kere kargocuya gitmiştim kargo vermeye diye ofise. Orada dediler ki ya benim işte kayınçonun bilmem nesi mezun oldu. Şu CV'ye uygun bir yer bulabilir miyiz? Genelde bu tarz istekler çok geliyor.
Aşağıdakileri önem sırasına göre sırala. Para mı? Pozisyon mu? Mutluluk mu?
Bir pozisyon, iki mutluluk, üç para.
Mutluluk, pozisyon, para. Ya parayı böyle çok sona atıyormuşuz gibi, hani çok kötülüyormuşuz gibi olmasın.
<laughs>
Para tabii ki herkes için önemli ama bazen öyle pozisyonlarda çalışıyorsunuz ki pozisyonunuz var, paranız var ya da paranız var, pozisyonunuz yok. Sadece yönetici sizi eziyor, onun altında bir pozisyondasınız. Mutlu değilsiniz. Yani hepimiz yaşamımızın büyük bir çoğunluğunu işte geçiriyoruz. Ve hiç kimse sadece para için buna katlanmak istemez arkadaşlar. O yüzden sağlığımız, mutluluğumuz her şeyden çok önemli. Kamu spotu. <laughs>
Çalıştığın en ilginç iş ortamı hangisiydi?
Uzaktan startup firmasına çalışmıştım. Oradaki yeni mezun bir adaydı. Benim iş hayatında 5 yıllık bir tecrübem vardı. Sadece alan değiştirmiştim. Her sabah daily'lerde sesini yükselterek, bağırarak ağlatıyordu ekibi. <laughs> Yani ve sonra geçen yıl karşılaştım galiba bu yakın tarihte. Hiçbir şey olmamış gibi davrandı. Ama benim terapilerim ana topiği o kişi yani ve nasıl bir özgüvense buradan umarım izler. <laughs> Hiç kimseye mobbing yapmayın. Yani o işi sevmiyorsanız işten ayrılın. Kişiyi sevmiyorsanız da pozisyon değiştirsin ya da takımınıza almayın. Her sabah kimseyi ağlatacak kadar gaddar <laughs> ve nefret söyleminde lütfen bulunmayın. Çünkü herkes gerçekten işe ihtiyacı için orada ve yetenekleri olduğu için orada. Sen yeni mezun olduğun için, ukala olduğun için başkasının üzerine basmaya çalışma. Bassan da o kişi zaten yerini bulup kariyerinde çok iyi yere geliyor. Unutma bunu.
Sürekli kuralları değişen bir yerde çalışmıştım. Yani bugün çay içebilirsin, yarın çay içemezsin. <laughs> Bugün pasta kesebiliriz ama yarın yok. <laughs> Neye göre? O günkü duygu durumuna göre değişen bir şey. Eğer o gün işe gelirken bir eziyet olarak geliyorsanız o işe, diğerlerine de eziyet haline getirirsiniz. O yüzden mutluluk çok önemli. <laughs>
Evet.
İş hayatından bahsedince aklına gelen ilk kelime ne?
Yani benim en önemli paramım başarı paremi iş hayatıyla çok eşleşiyor.
Performans. Ne verirsen onu alırsın. Bazen verdiğini de alamazsın. Olabilir böyle şeyler. Tamamen kişisel tatmin meselesi.
İş yaşamında stresle başa çıkmanın eğlenceli bir yolunu buldun mu?
Var. Terapi. <laughs> Arkadaşlar lütfen özellikle yöneticiler de terapiye gitsin. Şirketler de terapi için lütfen destek paketi ayarlasın. Ben kendi şirketimde fark ettim. Yöneticilerimle, takım arkadaşlarımla terapiye gitti. Maşallah diyeyim, çiçek gibi bir takım. Yani tek yolu terapi.
Yani başka bir çözüm yok maalesef.
Herkesin gitmesi lazım. Çünkü bazısı gitmeyip bazısı gidince de asıl sorunu yaratan kişiler gitmeyince de bir anlamı olmuyor.
Evet.
O yüzden bence ağlama odaları da olması lazım. Yani önce böyle, çünkü bir şey sinirleniyorum, kendimi ifade edebilirim ama önce ağlamam lazım.
Aa evet, çok iyi fikir. <laughs>
But first. <laughs>
Üniversiteden mezun olan Kübra'ya, İrem'e ne söylemek isterdin?
Üniversiteden mezun olan Kübra'ya şunu söylemek isterdim. Geçtiğin tüm yollar senin şu anki olacağın yollar için bir basamak, bir adım. Aslında neyi sevip sevmediğini o yaşadığın kötü tecrübelerle anlayacaksın. Ama o tecrübelerle de kendinden çok iyi çıkarımlarda bulunup kendine avantaj sağlayacak işler yapacaksın. O yüzden doğru yoldasın. Üzülme, mutsuz olma, çok güzel bir yere geliyorsun.
İlk iş yerinde çok uzun durma. Hemen ayrıl. <laughs> Bizim mezun olduğumuz zamanlar bunu yapan arkadaşlara işte basamak olarak kullandı, işte çok hızlı iş değiştiriyor, iyi bir iş bulamaz falan gibi söylentiler vardı. O zamanlar böyleydi çünkü süreç. Önemli olan uzun süreler çalışmaktı. Aslında öyle değil arkadaşlar. Bir yıl, 2 yıl çalıştın, kendini geliştirdin, belli bir şeyler öğrendin. Çalışmak istediğin yer orası değilse durma. Boşa vakit kaybetme, insanlara da vakit kaybettirme. Yani eğer bir şey öğrenmediğini hissediyorsan orada vakit geçirmene gerek yok. Yurt dışına daha erken gidebilirdim. Yani proje kovaladım gerçi. Orada eski İrem'e çok da bir şey <laughs> söyleyemiyorum.
Terapi koltuğu oldu şu an.
Aynen.
<laughs>
Terapiye daha erken başlayabilirdim. Ben de çünkü başladım ama biraz geç oldu.
Evet.
Gerçekten herkesin ihtiyacı olan bir şey. Üzülme, yılma, devam et. İş yerinde olanları zaten iş yerinde bırakmayı çok severdim. Böyle de oldu.
Bir çalışan seni ikna etmeye çalışırken kullandığı en komik yöntem neydi?
Kendini tanıtırken Kayserili olduğunu söylemesi. <laughs> Ben bu arada Kayserileri gerçekten severim. Öncelik tanımam ama Kayserili olduğumu öğrenmiş. Tebrik de ediyorum kendisini. Kübra Hanım Kayseriliyim ya halledersiniz gibi böyle çıkışta böyle bir gözünü kırpıp çıkmıştı. Bana garip gelmişti.
Şarkı söyleyebiliyorum diye hobisine yazmıştı. Şarkı söylemek istedi. <laughs>
Gerçekten <laughs> mükemmel.
Olabilir, herkesin işe ihtiyacı var. <laughs>
Hiçbir adaya bu kadar da olmaz dediğin bir an yaşadın mı?
Online bir mülakattı. Arkada o kadar dağınık bir odası vardı ki yani o kadar. Havlular, halılar, yani odasının dağınıklığı böyle anne olsam <laughs> böyle çılgınlarca odayı temizlemek isterdim. Arkadaşlar online mülakata giriyorsanız çok basit. Ya arka plan yapın ya da düz duvara geçin Allah rızası için. Toplu olmayabilirsiniz ama ben bunu görmek zorunda değilim. Bu kadar dağınıklığı ve önemsiz kıyafeti görmek zorunda değiliz yani. Elenme sebebi direkt.
Ben de online mülakatta internet bağlantı sorununa pek anlam veremiyorum. Eğer bir sorun varsa ya erteleriz ya bir 10 dakika ara isteriz. Ama ben orada ekran başında bekliyorum ve birileri bağlanmaya çalışıyor. Oldu mu, oldu mu? Bu da vakit alan bir şey arkadaşlar. İnternet bağlantınızın iyi olduğundan emin olun. Daha öncesinde başına geçmiş olun.
Ben yoldayım, şu an trafikteyim, sağa çekeceğim, şimdi konuşsak olur mu diye bir şeye denk gelmişti. Yani ben seninle yolda niye mülakat yapıyorum? Mülakat saati belli. Ya baştan kenara çekmiş ol <laughs> ya da o saatte yolda olma. Bu kadar basit. Yani mülakat saatine biraz önem gösterilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Bu soruyu insan kaynaklarında asla sormam dediğin bir soru var mı?
Kadın, erkek ya da işte cinsiyet anlamında zaten CV'ye yazmayın bu arada artık old school İK'cılar da istemesin. Herkesin kendi cinsel yönelimi ya da tercihi bununla alakalı maskülen giyinen bir kadına ya da daha böyle kibar dediğimiz erkeklere kişisel anlamda lütfen soru sormayalım. Yani İK'cıların en sormaması gereken ve kritik olması ve kapsayıcı olması gereken bir şey. Dini, dili, ırkı, cinsiyeti ya da yönelimi ya da siyasi yönelimi neyse, yani o farklı bir durumdur ama bu farklı noktalarda İK'cının her zaman kapsayıcı ve mülakatlarda böyle kişisel soruların sorulmaması gerektiğini düşünüyorum.
Ben de işle ilgili sorular sorulması gerektiğini düşünüyorum. Evliliği, aşk hayatı, <laughs> ailesinin mezuniyet durumu. Bana mesela bir kere annem baban ne iş yapıyor ya da nereden emekli diye sormuşlardı. Hani konuyla hiçbir bağlantısı yok. Yani işin içeriğiyle ilgili olmayan hiçbir şeyin sorulmasını istemiyorum. Ben de kendim de sormam zaten.
Bir iş mülakatını bir hayvanla yapacak olsaydın, hangi hayvanı işe alırdın ve neden?
Aslanla yapmak isterdim. Çünkü tam bir yöneticiler ormanda bu kadar lider bir konumda olup o kadar hayvanla hakimiyet kuruyor olması, yönetici adayı seçeceksem aslanı seçerdim.
Ben kediyi seçerdim. Kendi bir karakteri, kişiliği var, bir duruşu var. Mülakatta en azından bağımsız bir birey olduğunu bize gösterebilir. Ekip uyumluluğu da diğer kediler sonuçta kalabalık yaşıyorlar. Yani ekip uyumu da vardır <laughs> diye düşünüyorum. Kediyi seçerdim.
CV'ye istediğin her şeyi yazabileceğin bir dünya olsa hangi saçma yeteneği eklerdin?
Mantı ve yağlama yapmasını biliyorum <laughs> yazardım. Kayseriliğimi her yerde göstermek isterdim. Hamaratlılığımı da.
Evcimenliğimi çekip çevirme yönümü yazardım. Ekip çalışmasının dışında birilerinin de arkasını toplamayı da çok severim. Herhalde bundan bahsederdim. Çünkü normalde bunu yazmak kötü gözüküyor. Sanki ekip çalışmasına uygun değilmiş gibi ya da çok bireyselciymiş gibi gözüküyor.
Bir ofis dizisi yazacak olsan ilk bölümün konusu ne olurdu?
Parkur. <laughs> Ofis dizisini izleyenler biliyordur o meşhur sahneyi. Parkur. Biz bir ofisimizde tam taşıma sürecindeyken tam parkur gibi bir alan vardı. O sahneyi tekrardan çekmek isterdik ofiste.
Ben de herkes bunalmış çalışmaya çalışırken <laughs> yöneticinin dans ettiği bir sahne olurdu herhalde. <laughs> Çalışanlar hiç umurunda değil. Yönetim ayrı, çalışanlar ayrı.
Çalışanlar Günü diye bir tatil olsa, sence bu tatil nasıl kutlanmalı?
Çalışanlar Günü diye bir tatil olsaydı, yani çalışma arkadaşlarının hiç kimseyle görüşmediğin, onlarla asla herhangi bir iletişim aracıyla muhatap olmadığın, <laughs> izolasyonlu bir yerde tek başına takıldığın bir tatil düşünürdüm ben. Me time zamanı.
İşle ilgili tanıdığın kimseyi görmediğin, ben de buna <laughs> benzer bir cevap vereceğim. Tabii ki telefon, mail hiçbir şey yok. Sanki böyle bir çip takmışlar ve sıfırlanmışsın. Hiç mesaj gelmiyor, kimseyi düşünmüyorsun, yarın kaygın yok. Böyle bir sakin sahil kasabasında bir gün geçirmek isterdim herhalde.
<laughs> Güzel olurdu.
İşi hatırlatan her şeyden uzak.
Elinde bir sihirli değnek olsaydı ilk değiştireceğin şey ne olurdu?
Bana sihirli bir değnek verdiler. Özür dilerim. X kuşakların hepsini işten atardım. Artık evinize <laughs> dönebilirsiniz. Bize yönetim bırakabilirsiniz. Z kuşağı geldi. Y kuşağı da çok güzel yönetir diye düşünüyorum. Hem onlarla daha iyi anlaşıyoruz. O yüzden herkes emeklilik zamanı deyip onları gönderip Y kuşaklarının hepsini CEO, CTO, nerede en üst düzey yönetici, hatta bakanlık falan, yani hepsini Y kuşağı yapardım ve dünya çok güzel olurdu.
Ben de insan kaynaklarındaki çok kişiyi <laughs> görevinden etmek isterdim herhalde. Eski usul çalışan, hala eski usul sorular soran ya da kendini geliştirmemiş, belli bir yerde kapalı kalmış, burnu havada, yeni mezunlara köle gözüyle bakan bütün İK'cıları yerlerinden etmek isterdim. Biz merak edilen sorularla ilgili kısa bir video çektik. Sizin de merak ettikleriniz varsa yorumlara bize mutlaka yazın. Biz de onlarla ilgili size tekrardan bir video çekelim. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Bir de bildirim sesi var. Onu da açın ki hemen bildirim gelsin. Hızlıca videomuzu izleyin ve sorularınızı sorun. Görüşmek üzere.